Bazen eş anlamlı kullanılabiliyor. Dileğim için bir bağış yaptım. Bunu dini olarak açıkla. Olabilir. Bağışını bana mı yaptın donate atarak? yirmi iki liraya Allah'tan ne dileyeceksin? Yanlış anlama. Daha fazla para istemek için demedim bunu hani. Yani, yani Allah parayla dua kabul ediyorsa da yirmi iki az sanki. Hani bilmiyorum. <laughs> Ya şöyle. Evet, adak adama falan vardır bizde. Bu şeyim olursa adak yapacağım falan. Ya bunlar zaten görevimiz bizim. Paylaşmak, zekat. Zekat senede bir verilen bir şey değil. Sürekli verilmeli. Yani anladın mı? Ve şey de bana biraz Allah'ı çok insanlaştırmak geliyor. Dileğim olursa adak keseceğim. Adak adı, adayacağım. Dileğim olursa yapacağım. E, olmazsa küsecek misin Allah'a? Yapmayacak mısın? Biraz fazla mı hassasiyet gösteriyorum acaba bilmiyorum ama hani dileğim olursa şunu yapacağım demek, karşındaki varlığın Allah olduğunu düşünürsek biraz tuhaf, riskli. Olmamasında da bir hayır olabilir. Ne biliyorsun? Dilediğin şeyin, benim dilediğim şeylerin birçoğu iyi ki olmamış diyorum şu an. Cızırtı çok diyorsunuz.